Bugün ailesiyle yolcuyuz. Bir korna sesi duyalım Yasin. Koyunları yükledik. Şu an Hasan'ın köyündeyiz. Yani kendi köyümdeyim. Ee, evdekilerle vedalaşıp hayırlısıyla şimdi yola çıkacağız. Yasin kardeşimiz bizi bekliyor.
Aklı vira vira bikşan bikşan ay hoş bu eri valla.
Yasin bugün bizi uçuracak. Evet, ve sonunda bir sezonu yine arkamızda bıraktık. Kır sezon artık bitti. Şimdi hayvanları yükledik. Yukarılara doğru, dağlara doğru çıkıyoruz. Hayvanları yükleyerek götürdük. Bizim için, hayvanlarımız için bu iyiydi. Çünkü koyunlarda sarılık hastalığından dolayı yürüdükleri vakit hepsi yollarda düşüp ölebilirlerdi. Yollar güzel, tırların gidebileceği yollar. Bu sene de Ağrı Taşlıçay tarafına doğru gidiyorum. Sene de o tarafta yayla aldık. Hayırlısı diyelim. Ee, şimdi yolcuyuz. İnşallah bir iki üç saat sonra varırız yaylamıza. Ee, dağlara çıktığımız vakit arabalar mecbur biraz daha yavaş gidiyor. Çünkü yüksek yerler, hayvanlar içinde üst üste düşebilir, hızlı gidemez. Zeki abi yol boyunca yattı. Zeki abi kalk. Zeki abi.
Ya bak ki de ya.
Ama hatin doja. Ama fizo ben هم vurdu. Çok
Ya Allah. Ya Allah. Mesela bana çay mı?
Ses ver, Zeki abinin uykusu kaçsın Yasin.
Ya Habibe Huda.
Düğmeye bas. Zeki abi konuşmak disa aydite. Konuşma aydite haberde.
Bu gülün sözünü alalım hanım.
Vallahi uykuluyum.
Aha.
Şu, şu anda kendimden değilim.
Karışmayın bana.
Bir sigara yakam. Ondan sonra görüşerik. Kardeş, saygılar.
Yasin
Alem çi bejin bavu. Xwedê selameti bide. Matine rê koça. Selameti ki va mexilek şunda vara kin.
Hadi oğlum.
Are valla.
Ben devam yeri devam.
Peki.
Ama pa para ve bilmez ya o bakame. Bekana keme no bakame.
Ari valla.
O radyan bonzoyu da ravi da çuoni. Gibi kuru çuoni viyo temiz bu
Güzel Anadolu annelerimiz kuzu eline almış gidiyor. Gofra onu yere onu. Abna bura benim hay huyk.
Ne?
Niye ona?
Apatin. Aa nine ezdim ya.
Aa.
Dedim bu köylerdeki insanlar desin biz hayvancılık yapalım. Yaylaları var, yerleri var, dağları var, yani adamlar fazla şey de olmuyor mesela, masraf da etmiyorlar. Çünkü yani bulundukları konum yaylacılığa elverişli.
Çek çek. Hayırlısına gidiyoruz baba. Hadi buraya.
Bir mirik dermaz pas.
Bager deng bide bira deng era gilî doxê.
No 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 no.
Sen dengi jibini bırak. Bide bira dengara giri dağı.
Bro va memlekete çend hoş ya.
Are valla hanım, are valla.
Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Orada dıkar pazarda Ne? Beni çok adana ya.
Bizden önce çıkan araba epey bir e, yani patinaj çekmiş. Teker izleri vardı. Onu keşke video alabilseydik. Telaştan video alamadık. Yalnız bizden önceki araba burada biraz daha zorlandı. Çünkü yukarıya doğru biraz gitsin. Artık e, hayvanları mecbur indireceğiz. Çünkü araçlar yüklü olduğu için yukarıya doğru çıkamıyorlar. Koyunları mecbur aşağıdan indirdik. Ee, tırlarla geldik bu sene yine. Ee, normalde yaya gel- gelecektik. Dediğim gibi sarılık hastalığından dolayı yaya gelemedik. Tırlar da yukarıya kadar çıkamadı. Rakım olarak çok yüksek olduğu için araba çıkamadı. Adamlar dedi mecbur buraya kadar getirebildik. Gelebildik ama bizim sıkıntılarımızdan bir tanesi arabanın yaylaya kadar gideceğini düşündük. Bu küçük kuzuları da getirdik. Hepsi yolda perişan oldu. Yürüyemez haldeler. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım bu sene hayat bize neler gösterecek. Merhaba arkadaşlar, ben Engin Tenik. Morkaraman T V kanalı herkese selam olsun. Sonunda yaylalara varabildik. Koyunları getirdik. Bu, şu an Ağrı'nın Taşlıçay yaylalarındayım. Ama burada da şu anlık soğuk. Ama Ağrı tarafında yağmurlu geçse bizim için daha iyi. Buraya geldik, sarılık hastalığı halen devam ediyor. Şimdi de soğuk sarılık hastalığı var. Gel! Koyunlar arkamda dağılmış şekilde otlanıyorlar. Ee, koyunları birkaç gün ee, e, kalmaz artık kırpmaya başlarız. Ee, hatta birkaç tane kısır hayvanı kırptık da. Yani birkaç gün sonra hava biraz yine düzelsin. Birkaç gün sonra ailesiyle kısır hayvanlarımızı hepsini kırparız. Arada bir iki üç tanesini kırpmışız. Onu da siz değerli arkadaşlara gösterelim. Arkamda hemen gözüken e, kırmızı şişek tam burada arkamda. Zaten e, kırptığımız için kuzular kadar oldular. seksen. Burası Ağrı Taşlıçay yaylası. İki yıldır Kars taraflarına gidiyorduk. Bu sene de bu taraftayız. Ot güzel Allah'a şükür şimdilik. İyi gözüküyor. Al. <laughs> Bizim kollu eşek kendini belli etti.
İnşallah yağmurlu geçerse e, düzenli olur. Yağmurlu geçmese biraz sıkıntı. Bir vakte kadar kuzu koyun karışık olacak. Ama elimizden geldikçe inşallah fırsat bulabilirsek kuzuyu koyundan ayırmayı düşünüyoruz. Ee, bir, bir ay sağsaydık bizim için çok iyi olurdu. Ama e, sağılmasa da daha nasip kısmet diyeceğiz. Çünkü bu tarafta herkes hayvanı sağıyor. Biz de sağsak çok güzel olurdu. Havalar yeni yeni düzeliyor dağlarda. Ondan dolayı otlar yeni böyle kalkıyor. Öyle diyelim. Ee, mera biraz e, düşündüğümden az çıktı. Mera keşke biraz yine hayvanların otlanacağı bölge biraz yine geniş olsaydı çok iyi olurdu. Biraz e, yer dar, o açıdan kötü. Havalar halen soğuk, dağlar hepsi kar. Gözüktüğü gibi yukarıdaki dağlar hepsi kar. O dağlara da Eladağ diyorlar. Belki bizi yakından izleyen e, dost, eş, arkadaş, bizi takip eden insanlarımız varsa onları bilgilendirmek amacıyla söyleyelim. Orada rüzgar gülleri de var. Hemen önümüzde. Bakın orada dönüyorlar. Fazla zoomlanmıyor. Seksen. Havalar halen soğuk. Bu dağlar, bu topraklar bize misafirperverlik yapacak. Hemen yukarıdaki bütün dağlar karla örtülü. Hatta bir hafta önce daha çok kar vardı. Güzel yerler, güzel topraklar bizim memleketlerimiz. Anadolu'nun her yeri bizim kalbimizin bir köşesinde yeri var tabi. Her yer bizim toprağımızdır. Bu sene de Ağrı Taşlıçay tarafına geldik. Allah'a şükür şu anlık hiçbir sıkıntımız yok. Sadece biraz mal olarak hayvanlarımız sarılık hastalığına düşüyor. O da olacak şeyler. Her şey dört dörtlük gidecek diye bir şey, kayda yok.
İllahi bazen bazı aksilikler olur. Yani padişah bile olsan örneğin İllahi bir derdin, bir sıkıntın çıkar. Biz de e, ufak tefek de olsa o tür olaylarla, o tür sıkıntılarla e, mecbur uğraşıyoruz. Ondan başka Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. İnşallah sizin de herhangi bir sıkıntınız, bir derdiniz olmasın Allah'ın izniyle. Bu sene de bu taraftarlardayız. Ee, bu taraftaki insanlarımız eğer bizi izliyorsa bize abone olmayı unutmasınlar. Yani e, aklınızda ne varsa bize söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hayvancılıkla ilgili olsun, ne bileyim ne tür şey olursa olsun bizim bildiğimiz şeyleri size aktarmaya çaba göstereceğiz. Aradan e, koçları kırpmaya başladık. Bu sene dediğim gibi ben tek değilim. İki tane abimiz yine yanımda var. Şu an yanlarımda değiller ama onlar da geliyor koyunun önüne. Herkes yavaştan koçlarını kırpmaya başladı. Kuzu koyun halen karışık. Abdülkadir abiye buradan selamlarımızı yolluyoruz. Onun emeği bizim üzerimizde çok var. Ee, bu çanları bize yolladı. Koçlarımıza taktık. Taç. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu biraz kısa keseceğim. Ee, dediğim gibi aklınızda ne varsa bize aktarabilirsiniz. Ee, abone olmaya devam edin. Allah'ın izniyle videolarımızın devamı gelecektir.